Karalı bir haber geldi, elim ayağım dolaştı. Üzüm gözlü soner kuzum, alganlara mı bulaştı? Karadan gönül karadan, sabırlar versin yaradan. Alganlarınla ıslanmış, nasıl geçem ben oradan? Karadan gönül karadan, sabırlar versin yaradan. Alganlarına boyanmış, nasıl geçem ben oradan? Üzüm gözlüm soner kuzum, yandın özüm dinmez sızım. Kışa döndü bahar yazım. İki kardeşin bir de sen, yengen yiyenlerin nerede? Biri kucağından ölmüş, biri doğmamış karnında. Karadan gönül karadan, sabırlar versin yaradan. Alganlarınla ıslanmış, nasıl geçem ben oradan?
Üzüm gözlüm soner kuzum, yandın özüm dinmez sızım. Kışa döndü bahar yazım. İnce dereden figanlar ince ince sızılıyor. Dayanmaya can mı kaldı, yüreklerim eziliyor. Karadan gönül karadan, sabırlar versin yaradan. Alganlarınla ıslanmış, nasıl geçem ben oradan? Üzüm gözlüm soner kuzum, yandın özüm dinmez sızım. Kışa döndü bahar yazım. Garip anam yolun gözler, belki gelir diye kuzum. Bundan gayrı iflah olmam, ahirete kadar sızım. Karadan gönül karadan, sabırlar versin yaradan. Alganlarınla ıslanmış, bir daha geçmem oradan. Alganlarınla boyanmış, nasıl geçem ben oradan? Üzüm gözlüm soner kuzum, yandın özüm dinmez sızım. Kışa döndü bahar yazım. Gel kuzum, gel yavrum, gel bana, gel yavrum, gel kuzum, üzüm gözlüm.